Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dilan Polat keki yapıyoruz. Ee, yapmaya çalışıyoruz da diyebiliriz. Çünkü e, ilk deneyim olacak. Ve bilmiyorum ama aslında yani mutfakla da aram bu aralar çok iyi. Mesela tostla hiç alakam yok. Hiçbir kere bile yapmadım. Annemi izlerken hafızamda kalmış, dedim ki ben tost yapayım bugün dedim. Gittim yaptım, hem de müthiş bir tost oldu yani. Bilmiyorum ama e, neden unuttum. İlk şey güzel olur mu? Öyle bir şey vardı, unuttum. E, öncelikle ben size bir tarifi okumak istiyorum. Bir su bardağı un, bir çay bardağı şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir kabartma tozu, bir vanilin, bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Bunların hepsini borcama koyuyoruz. Kek yapacağımız bir borcama. Sonra karıştırıyoruz. yüz yetmiş beş derecelik bir fırında on beş dakika pişiriyoruz. Sonra çıkarıyoruz. Çatal delikler açıyoruz. Bir su bardağı süt döküyoruz. Sonra üzerine bir çay bardağı, neydi onun adı? Damla çikolata koyuyoruz. Ve beş dakika daha fırına atıyoruz. Hazır. Yani çok heyecanlıyım. Umarım yapabilirim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar fırını açtım ki ben bunları yaparken fırın bir yandan ısınsın, zaman kaybetmeyelim diye. Çünkü günler ve günahların başlamasına yarım saat kaldı. Hemen yapmamız gerekiyor. E, fırını açtım. Fırın ısılarını tekrar söylüyorum. yüz yetmiş beş derecelik bir fırınımızın olması gerekiyor. Şimdi e, tarifi uygulayalım. Bir su bardağı un şu şekilde hazırladım. Birazcık da borcama döküldü yani bir yetmiş beş gibi oldu ama bir yirmi beşi de borcamda. Bu şekilde tamamdır. Bir çay bardağı şeker. E, onu, ondan önce bir dakika. <laughs> Bir çay bardağı sütümüz var. Bu şekilde bir çay bardağı süt. Şimdi bir çay bardağı şekerimizi hemen yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar hemen hazırladım. bir yirmi beş yine döküldü. O yüzden şu şekilde şekerimizi güzel ilave ediyoruz. Artık hızlı olmam gerekiyor. İçinde şeker kaldı. Ee, iki yemek kaşığı kakao. Arkadaşlar yapabilir miyim diye çok korkuyorum. Çünkü çok hemen uçan bir şey. Yani çok korkuyorum. Benim bir tane kabusum var. Her yer duman olmuştu bununla. Aa, bak döküldü işte ya. En sinir olduğum şey. <laughs> Tamam. Bu kadar yeter. Puflamadı ya. O benim için bir şükür sebebi. Tamam. Şimdi kakaodan sonra bir kabartma tozu, bir vanilin. Geldi arkadaşlar. Vanilin ve kabartma tozumuş. Tozmuş. <laughs> ee, bir paket olarak dökeceğiz bunları. Bak gördünüz mü bilmiyorum ama her şey pufluyor. Bak. Ya görünmez ki kamerada ya. Of. Bu da vanilimiz. Vanilinimiz. Bu arada tarifi de teyzemden aldım. Tekrar hatırlatayım dedim. Başta dedim onu da unuttum işte. Teyzemden aldım tarifi. O yüzden çok mutluyum. Yani olacağına adım kadar eminim teyzemden aldığım için. Şimdi bir çay bardağı su. Hemen şuradan suyumuzu koyalım. Birazcık kötü bir görüntü oldu arkadaşlar. Görmeyin çünkü içinde un da vardı ya. Öf şeydi. Neydi onun adı? Şeker işte, Allah'ım yarabbim. Şimdi sütümüzü döktük. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ. Yok. Evet, bir çay bardağı sıvı yağ. Hemen yapalım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben yağı döktüm. Size göstermeyi unuttum. Zaman geriye aksın. Neyse. Şimdi karıştıracağız bir güzel. Sonra da fırınımıza atacağız. Bakalım, hemen çırpıcıya getiriyorum. Arkadaşlar çırpıcım bu şekilde. Şimdi kakao var. Çok yavaş olmam gerekiyor. Onların erimesi gerek, erimesi dediğim topaklanmasının gitmesi gerekiyor. O yüzden bu benim için birazcık yok. Bir de yağ var ya. A S M R sesi çıkarıyor. Çok güzel. Bir dakika size göstereyim bunu. Arkadaşlar bu şekilde. Ses bu arada gitti o ses. Anlık da herhalde, anlamadım. Bu şekilde. Karıştırmamız gerekiyor. Bakın şu şekilde un topaklarımız daha var. Onları bir güzel çırpıcıyla halletmemiz lazım. Size bir şey diyeyim ha. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Çünkü bakın ben bunu video çekmeyerek de yapabilirdim yani. Size düşündüğüm için dedim ki benim iki yüz elli dört tane takipçim yapabilsin dedim bu Dilan Polat kekini. Denemedilerse denesinler, denedilerse bu tarifi de denesinler dedim. Ve yapıyorum şu an. Bir tek tarifini de paylaşabilirdim. Sizin için E, sizin <laughs> için e, size uygulamalı bir şekilde gösteriyorum. Oo bak şurada un saklanmış, bembeyaz görünüyor şimdi. Bu arada e, eğer ki bu tarifi denedikten sonra ama açıklama yazabilsem tarifi yazarım. Ama olmuyor işte. yüz on tane harfi ne var? Bunların hepsi de yüz on harfe sığmaz yani, daha fazla olur. O yüzden buradan size söylediklerimden not alırsınız. Ben zaten en sonunda da tekrardan söyleyebilirim veya bunun fotoğrafını da paylaşabilirim en sonunda. O duruma bağlı. Neyse şimdi ben bunu fırına atıp geleyim. Arkadaşlar e, kek olmaya yakın olan bir tarifi tam fırına attım. Ah, şu an fırında pişiyor ve şu an e, etrafı birazcık çok azıcık e, dağıttım. Onları toparlamam gerekiyor. Ben toparlayayım hadi. Arkadaşlar hallettim. Ee, ama şey, şunu şöyle koyayım da tam böyle. Ay ben on beş, ay ben ne zaman koyduğumu unuttum. on beş dakika olacak ya işte fırında. Neyse. E, lavabonun içindeki bulaşıkları daha yerleştirmedim. Çünkü makine, makinedekiler daha temiz ve onları yerleştirmek istemiyorum. O yüzden e, onlar kalsın şu anlık, idare edelim onları. Ay şef oldum kız ben, aşçıyım. Arkadaşlar şimdi diyelim ki on beş dakikamız oldu. Ben bu borcumu çıkaracağım ya, tezgaha koyarsam tezgahta bir şey olur mu? Onu merak ettim, bir şüphelendim, bir kuşkulandım. O yüzden e, borcamız için özel bir yer, V I P hizmetimiz mevcuttur. E, onları ayarlayacağım. Ne yapacağım? E, şey, havlular oluyor ya küçük küçük. Şunlardan işte. Heh. Bunları böyle dizeceğim bir sürü. Sonra havlular tezgaha daha az ısının geçmesini sağlayacak. O yüzden daha güzel olacak. Yani patlamayı önleyecek. Patlar mı onu da bilmiyorum da. İşte çocuk haklı. Patlar mı? Ben hep öyle düşünüyorum. Neyse. İnşallah hemen olur. otuz beşte koydum. elli geçe alacağım. Değil mi? otuz beş, on eklesen kırk beş, beş eklesen elli. Evet. elli. elli geçe alacağım ve şu an saat kaç geçiyor? kırk iki geçiyor. Ati iki yüz kırk iki geldi direkt aklıma. Ee, önce biz V I P hizmeti hazırlayalım. Sonra görüşelim. Arkadaşlar bakın V I P hizmetimiz hazır. Bu şekilde iki havlumuzu da koydum. Arkadaşlar e, saat elli geçiyordu. Baktım hani daha olmamış gibi. Bir elli, elli ikiye kadar da beklesin dedim. Şu an elli iki elli üç falan oldu. Şimdi alacağım. Oldu gibime geliyor. Havluyla alacağım tabii ki de. Yoksa E, alamam, elim yanar. Ya çok da merak ediyorum. Acaba yapabildim mi? Sonra bir kaçtı? He. Bir su bardağı süt böyle. Delik açacağız ya çatalla. Bir su bardağı süt dökeceğiz. Sonra beş dakika. Pardon, bir de bitter çikolata mıydı adı? Damla çikolata koyacağız. Sonra da beş dakikada fırına atıp hazır olacak. <laughs> Arkadaşlar olmuş. <laughs> Elim havluya rağmen biraz yandı. Ama bakın un tortukları kaldığı için birazcık olmamış gibi. Ama bir tek un tortukları var. Neyse hemen çatal getireyim. Delik açacağız hemen. Evet. Arkadaşlar kek böyle oldu. Şuraları biraz çatlamış e, kabarmaktan. Şu şekilde de unlarımız var ama bir şey olmaz artık yani. İnşallah. Şimdi çatalla e, borcamdaki çat, e, delikler açacağım. Yani göster hani nasıl yapıyorsunuz diye diyenler olursa arkadaşlar bir sol elimle o şöyle böyle hani olmaz. O yüzden beni izleyin siz yeter, güzelliğime bakın. Yumuşacık. Bunun sert olması gerekiyordu. Hayır. Yani o kadar sert değil de bu yani yumuşacık. Süt dökmeden bu yumuşacık olmuş. Bunu biraz daha fırında beklemesi gerekiyor. Ben delik açayım, bir daha fırına atayım. Çünkü arkadaşlar su gibi yani. Aslında tadı güzel. Ama biraz daha pişmesi gerekiyor bunun. Çünkü şey, çiğlik tadı geliyor yani ağza. Arkadaşlar ya üzüldüm biraz. Yani arkadaşlar yani ellilere çıkarmam gerekirken ben elli üç elli dörtte çıkardım ve hala yumuşacık. Bir daha fırına attım. Ee, bir de bir, bir, bir de arkadaşlar kaçtı? Bir çay bar, bir su bardağı biraz süt dökeceğim için iyice ne alacı bulacı olurdu. O yüzden fırına attım. Hani birazcık daha sertleş, sertleşsin ki sütü emsin. Bu sütü emmez ki. Yumuşacık olduğu için. O yüzden şu an kaç geçiyor? elli altı. sıfır sıfır geçe. <laughs> Bakacağım. Saatte dokuz olacak işte. Şu an sekiz elli altı. dokuz olacak ya. Of, izleyemeyeceğim günah ve günahları. Allah sizi kahretmesin. Arkadaşlar ben neden her şeyi unutuyorum? Fırından çıkardım, sütünü döktüm. Size yine bunun videosunu çekmeyi unuttum. Çok unutkanlığım var. Şu an sütü döktüm. Daha da yumuşak oldu. Aa, hayır, sertleşmiş. Bak şurada sertleşmiş. Ses duyuluyor mu? Bir dakika. Arkadaşlar şu an kekim bu şekilde, bakın sese.
A S M R. Şey, e, Türklerin Max A S M R'si. Kek. Kekin çıtırlığı. Ay çok güzel bir ses. Neyse şimdi e, buna bitter çikolatamızı dökeceğiz. Bir çay bardağı. Evet, bir çay bardağı. Çay bardağı. Ben lavaboya koymuş. Ama zaten alıcı bulacı olmuştu ya. Her şeyi ona dökmüştüm zaten, bekleyin. Arkadaşlar yani kesin bir garanti vermiyorum da genellikle mesela salatalık turşusu kavanozu ama içinde bitter çikolata var. Yani böyle illa vardır evinizde böyle şeyler. Şimdi e, bir çay bardağı, tam biraz su bardağı sandım. Ben nasıl su bardağı? Bu şekilde bir çay bardağımız oldu. Bir çay bardağı değil mi ya? Ben hala bir kendimi anlamadım da. Neyse. Ay çok güzel. Boncuk gibi. Boncuk gibi kekime, boncuk gibi şeyler. E, çikolatalar. Allah'ım yarabbim ya. Ay ay bir yere çok döktüm. Ay kabusumdu. Heh, hallettim. Sizi beni izliyorsunuz ama yani ben de hiç farkında değilim. Neyse hazır oldu. Bir yanlışlık var gibi ya. Bir çay var. O hemen erimiş bak ısısıyla. Ben bunun fırında erimiş halini göremiyorum. <laughs> Tahmin edemiyorum. Oha. Bu arada pardon oha dedim. Ağzımdan çıktım. Ay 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 ben hemen olmasın. Bakar mısınız kaşığı? Eridi hemen. Ağzımın da sınırı aktı. Ay sanki şey Perifella. <laughs> Perifelladaymış. Neyse. Hemen fırına atıp gelelim. Arkadaşlar e, şimdi fırından çıkardım. Olmuş. Çok güzel erimiş. E, göstermek istiyorum size ama biraz sonra. Tarifi arkadaşlar bu videonun sonunda, hani bu video bitecek ki arkadaşlar yedik çok güzel oldu veya hocam, e, hocam diyorum arkadaşlar yedik pek beğenmedik gibi diyeceğim. Sonra bunu koyacağım tarifini. Tarif fotoğrafını çektim. Yani e, ben çocuk olduğum için beceremeyebilir mi, beceremeyebilmiş olabilirim. Ama mesela sen de bir çocuksan anneni gösterirsin. Annen benden daha iyi yapar mesela. Sen bir yetişkinsen veya e, gençsen yapabilirsin. Çünkü benden büyüksün. Benden küçüksen anneni söylersin. Ve benim yaşımdaysan kendin yapabilirsin değil mi? Ay çok güzel. Neyse. Ben çok güzel oldum. Ee, biraz böyle topak topaktı bitter çikolata. Öf, ben neden bitter çikolata deyip, deyip duruyorum. Bir önceki videoları izledim. Hepsinde bitter çikolata demişim arkadaşlar. Damla çikolatası mı? Damla.
Damla çikolataları duruyordu üstünde. Sonra böyle biraz böyle gezdirdim. Ama hala var böyle damla çikolataları. Kenarını gezdirmemişim şurayı. Orayı da gezdirdik. Göstereceğim size. Arkadaşlar bu şekilde e, şunların hepsi damla çikolatanın erimesi. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım güzeldir. Hadi tadıma geçelim. Arkadaşlar tabakları koydum. E, tabakları biraz dağınık koydum çünkü hala yumuşak. Hani tamam hani yumuşak olması gerekiyor diyenler illa vardır ama o yumuşaklıkla değil işte. Daha daha yumuşak. O yüzden biraz dağıldı. Ee, ben bunu neden yumuşak yapamıyorum ya? Neyse. Çatallarım da elimde. Tabaklarımızla. Yiğit yok. Babam yok. Annemle biz keyif yapacağız. Ama Güler ve Günahlar bakalım kaç dakikadır oynuyor. yirmi dakikadır oynuyor. Ben yirmi dakikadır burada uğraşıyorum yani. Neyse bir de video çektiğim için de biraz oyalandım. Yoksa ben hemen yani yarım saatte bile yapabilirdim. Mesela diyorum ki ay bu video olmamış sileyim bir daha çekeyim. Ay bu video olmamış sileyim bir daha çekeyim. Hani öyle en az elli video silmişimdir. Neyse hemen tadıma geçmek istiyorum. Annemin vereceği puan. İşte ben bu kadar sakarım. Annemin vereceği puan ve e, benim vereceğim puan çok önemli. Tabii artacağı için yarın babama ve Yiğit'e de tattıracağım. Bakalım herkes on verirse kırk puan olacak. Ama kırk puan üzerinden kaç puan alacağım o da belli değil. O yüzden heyecanlıyım. He, heyecanlıyım. Ee, ilk deneyişim olduğu için daha da heyecanlıyım. <laughs> Neyse hemen tadıma geçelim. Arkadaşlar annem yedi ama ben hala yiyemedim. Annemden puanını vermesini isteyeceğim. Anne lütfen yüksek puan verme. Hani tam olduğu puanı ver.
Kaç üzerinden değerlendireyim?
Ee, on üzerinden ve bu benim ilk deneyişim. Ona göre de.
On üzerinden yirmi.
on üzerinden yirmi arkadaşlar. <laughs> Anne hadi düşün.
On yıldızlı on.
Yıldızlı on aldım arkadaşlar. Bir de yani ilk deneyişim ve bu çocuk halimle. Ee, ben bir de bakacağım tadına şimdi. Arkadaşlar çok güzel. Ben iki kez fırına attım falan ama bitter çikolatası daha da güzellik katmış. Ben de yıldızlı on veriyorum. Şu an yirmi üzerinden yirmi aldık. Yarın babam ve Yiğit de deneyecek. Bakalım onların puanı kaç olacak. Arkadaşlar size deneyin ve denemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok güzel. Ee, tabii siz benden daha güzel yaparsınız. O bir kesin de. Ben yıldızlı on aldıysam siz yıldızlı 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 on alırsınız. O yüzden deneyin. Deneyip yaptıktan sonra da yoruma yazabilirsiniz. Yaptım, güzel oldu. Yap, yaptım ama kötü oldu gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi tarifi de bırakacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.